Cebinde hiç paran ve sermayen yok.
Herhangi bir sabit gelirin yok.
Sadece elindeki varlıklarınla ve yeteneklerinle.
Hayallerin için sıfırdan yeniden başlayabilir misin?
Biz başladık.
Biz başladık. Merhaba, ben Zahide.
Ben Murat.
Öncelikle biz kimiz, neden buradayız, neler yapıyoruz, kendimizden bahsedelim.
Zahide ile tanıştıktan sonra ortak hayallerimizin ve hedeflerimizin olduğunu fark ettik ve hayallerimizi gerçekleştirebilmek için evlenmeye karar verdik.
Evlenirken birkaç saatlik eğlence, mükemmel bir ev için yıllarımızı harcamak istemedik.
Bunu tercih etmedik.
Ve olması gerekeni yaptık. altı Nisan iki bin yirmi birde hayatımızı birleştirdik.
Zahide'nin de beğendiği bir çatı katında oturuyordum. Evin mutfağı çok iyi durumda değildi. Benim daha önceden marangoz otelimin olması, marangozluk tecrübemin olmasını da fırsat bilerek evimizin bir odasını atölyeye çevirdik. Ev sahibimizle konuştuk. Kendi mutfağımızı kendi istediğimiz gibi yeniden yaptık. Evimizin mobilyalarını da kendimiz imal ettik. Bu arada benim yıllardır geliştirdiğim bir Ar-Ge projem vardı. Mobilya Ar-Ge projem vardı. Bu süreç içerisinde bunu da hayata geçirerek bir taşla üç dört kuş vurmaya çalıştık.
Mutfakta, mobilyalarda kendi el emeğimiz olduğu için, kendimiz ürettiğimiz için benim çok içime sindi. Aynı şekilde bizim içimize sindi. Çünkü kendi emeğimizdi ve, e, bir şeyler başardık. Kendi ilk ürünlerimiz, ilerideki hayallerimize bir tık daha yaklaştık. Gördük, bir somut bir şeyler gördük ve bu bizi çok tatmin etti. İlk başlarken böyle bir ışığı görmek bizi çok tatmin etti ve, e, evimizin her köşesini ayrı seviyorduk. Her köşesinde ayrı oturmayı seviyorduk.
Bu süreçten sonra karavana geçme kararı alana kadar evdeki atölyemizde hiç makine kullanmadan tamamen elde ahşap mobilyalar, ahşap Ürünler ürettik, deri ürünler ürettik. Zahide daha çok deri üzerine uzmanlaştı. Ben yine ahşap üzerine olan uzmanlığımla devam ettim. Bunları yaparken asıl amacımız üretimden uzaklaşmamaya çalışmak.
İçimizdeki dürtülerimiz hep daha güzel işler çıkarabileceğimizi, özel işler yapabileceğimizi söylüyordu. Ve buna bir tanımlayamıyorduk.
Bir gün arabayla giderken sohbet ediyorduk ve bir aydınlanma yaşadık. Arabayı sağa çekip sohbet etmeye devam ettik. Sonunda neden daha iyi bir şeyler yapmak istediğimizin sebebini bulduk. Bize göre her birey eşsizdir ve hiçbir kalıba sokulamaz. Birey eğer eşsiz olduğu özelliklerini keşfedebilir ve her ne pahasına olursa olsun kendine bu eşsiz özellikleriyle bir yol çizerse özgür kalabilir. Biz bu felsefemize kısaca eşsizliğinle hürsün dedik.
Evet, biz yıllarca farklı girişimlerde bulunsak da hayatın bize verdiğiyle yetindik. İstemeyi bilemedik maalesef. Şimdi artık hayatın bize verdikleriyle yetinmeyip hayallerimizin peşinden nasıl koşmamız gerektiğini daha iyi biliyoruz.
Evet, videonun başında da bahsettiğimiz gibi elimizdeki varlıklarımız sadece evimizin eşyalarıydı. Ve bu varlıkları en iyi şekilde değerlendirip bu hayatı nasıl yaşayacağımızı planlamaya çalıştık. Önümüzdeki hayatımızda herhangi bir sabit gelirimiz olmayacağı için giderlerimizi minimize etmemiz gerekiyordu. Bunu nasıl yapmamız gerektiğini düşünürken karavanda yaşamak bize mantıklı geldi.
Evimizin eşyalarını satarak elimize geçen parayla karavana çevirmek için bir otobüs alıp hayatımızı idame ettirebileceğimize karar verdik. Hem bu karavan ileriye dönük bir e, yatırım aracı da olabilirdi bizim için. iki bin yirmi bir Aralık ayında işlerimizden istifa ederek e, almış olduğumuz otobüse kalan eşyalarımızı toplayarak Mersin'e yola çıktık. Neden Mersin'e yola çıktık? E, otobüs nasıl bir karavan haline geldi? Bu süreçlerde ne zorluklarla karşılaştık? Bunların hepsini ileride daha detaylı bir şekilde videolarda anlatıyor olacağız. Bizde kalın.
Bize vakit ayırdığınız için.
Teşekkür ederiz.
Evet, felsefemizle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yorumlarda sohbet edelim. Heh. Akşam yemeğini yapacak mısın? Hadi seyircilerin önünde söyle.
Hadi aşkım yürü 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 hadi hadi daha çok videomuz var.
Tamam.